Erzurum Horasan Bölge Trafik ekipleri trafik denetimi gerçekleştirdi. Denetimlerde trafik güvenliğini tehlikeye atan sürücülere ceza kesildi.
Erzurum'da trafik güvenliğini sağlamak amacıyla sıkı denetim yapılıyor. Bu kapsamda Horasan Bölge Trafik ekipleri trafik denetimi gerçekleştirdi.
elli dokuz yetmiş sekiz merkez, elli dokuz yetmiş altı anlaşıldı.
Horasan Bölge Trafik Denetleme İstasyon Amirliği ve İlçe Jandarma Komutanlığı trafik ekiplerince trafik denetimi gerçekleştirildi. Emniyet kemerinden araç muayenesine, radardan hatalı sollamaya kadar her şey denetlendi. Erzurum, Ağrı, Kars, İran yollarının geçiş güzergahı olan Horasan'ın birçok noktasında gerçekleştirilen denetimlerde eksiği görülen araç ve sürücülerine cezai işlem uygulandı. Toplam seksen dört araç denetlendi. Sürücüler trafik kurallarına uymaları konusunda uyarıldı. Vatandaşların huzur ve güvenliğini sağlamak amacıyla denetimlerin aralıksız devam edeceği bildirildi.
Kimse takip edemez arkadaşlar.